Arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız?
Vay vay, Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan, ne yapıyorsun?
İyiyim zengin züppe Alperen, sen ne yapıyorsun?
Işıklarda bekle lan beni, yarış yapacağız seninle.
Ne? Yarış mı yapacağız Alperen, saçmalama kardeşim ya.
Ne oldu lan Efekan, korktun mu yoksa?
Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine, bu motor yarış motoru, sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun?
Oho oğlum, sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın.
Ya ne korkacağım oğlum, senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden bak Alperen, kaşınıyorsun.
Evet oğlum evet, kaşınıyorum, hadi gel kaşı beni, hadi seni. Enayiye bak ya, beni geçebileceğini falan zannediyor.
Tamam ulan Alperen, tamam sen bilirsin. Bunu sen istedin kardeşim. üç, iki, bir, başlıyoruz. Şu enayiye bak ya, beni yenebileceğini falan sanıyor.
Bu külüstür motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum, sen yenileceksin.
Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim. Yarış okulun orada biter.
Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım, beni asla yenemezsin.
Hızlansana oğlum, bu kadar yavaş mı gideceksin?
Ulan şimdi sana göstereceğim ben. kırk beş kırktan Kerem komisere şehirde yarışan şahıslar var.
Durdurun arabaları, durdurun, tutuklusunuz.
Hı, peşimize polis takıldı. Kaç Alperen kardeşim kaç.
Durun dedim size, tutuklusunuz, durun.
Olamaz Efekan, ne yapacağız şimdi kardeşim? İleride çok fazla trafik var Efekan, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim, kaçacağız, yakalanırsak tutuklanırız.
Efekan, Alperen sağa çekin, tutuklusunuz. Olamaz, ne yapıyor bu çocuklar, şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar.
Efekan kanka kaza yapacağım galiba, çok kalabalık burası.
Alperen kardeşim yakalanma sakın, aralardan kaç, yakalanma.
Efekan hızlan biraz kardeşim, yakalanacağız, hızlansana.
Durun yoksa ateş ederim, durun. Yarışan şahıslar sağa çekin hemen, polis sağa çekin.
Bizden kaçamazsınız, teslim olun polis.
Alperen ayrılalım, ben soldan gideceğim, sen oradan git.
Hı, ayrıldılar. Biri arabayı takip etsin.
Polis abi vallahi suçsuzum, bırakın peşimi, bırakın.
Sağa çek diyorum sana, sağa çek polis.
Kerem komiser bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Efekan dur, çok hızlı gidiyorsun, kaza yapacaksın, dur.
Hayır. Aa!
Hı, olamaz, Efekan ve Alperen kaza yaptı.
<laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin.
Olamaz, sıkıştım burada, yardım edin. <laughs>
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans, itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen'i seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efekan ve Alperen'e neler olacak.
Olamaz, size durun demiştik ya. Oğlum Rüstem, acayip kaza yaptılar.
Bu ses de ne ya? Hı? Koşun komşular koşun, kaza olmuş.
Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Hı? Kaza almış, koşun koşun.
Alperen, Efekan iyi misiniz, iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen, ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, çıkaramıyorum, kapı sıkışmış. Alperen iyi misin? Ses ver, iyi misin?
Hı, Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor, sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim.
Kim kaza yapmış, ne olmuş? Hı? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah, ne yaptın sen kendine? Ailen şimdi çok üzülecek. Ambulansı, polisi, kim gerekiyorsa arayın hepsini.
Ya arasanız ambulansı, ne bakıyorsunuz? Çocuk ölecek, baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans yolda geliyor, dayanın çocuklar, dayanın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar, en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin, çocuklar ölecek yoksa.
Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser, geliyorlar.
Hızlı gelsinler, burası çok karışık.
Açıl ulan kapı, açıl. Alperen ses ver, Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi?
Kerem komiser, Efekan'ın durumu kritik, yerde kanlar içinde yatıyor. Ambulans ve itfaiye gelmezse çocuklar ölecek.
Ah çocuklar ah, durun dedik size, neden hız yapıyorsunuz, neden?
<coughs> Yardım edin.
Yardım et Kerem komiser, sıkıştım burada.
Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi, merak etmeyin, kurtaracağız. Dayanın biraz daha, itfaiye ekipleri geliyor, dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin, nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye, nerede kaldı?
Hı, hadi hadi çık artık, kapı sıkışmış. Olamaz, kapı sıkışmış, çıkmıyor bu, böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
Kerem komiser yolda trafik varmış, geliyorlar, yoldalar.
Başlatmayın lan trafiğinize, hızlı gelsinler, hızlı. Hı, ambulans ve itfaiye geldi işte. Gelin gelin, kaza yeri burası. Çıkarın hemen çocukları, çıkarın. Durumlarına bakın, umarım iyilerdir.
Arkadaşlar çıkın buradan, kalabalık yapmayın, ben kapıyı sökeceğim. Nasıl kaza yaptıysa kapı harbiden çok sıkışmış. Tamam tamam açıyorum, az kaldı. Hı işte tamamdır Mahmut, çıkar çocuğu, çıkar hemen oradan.
Tamam abi, gel bakalım ufaklık gel. Biri buraya baksın, çocuğun durumuna bakın.
Hayır ya hayır, inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz. Neden hız yaptınız çocuklar? Neden bu hale düştünüz? Neden?
Gel hemen gel, şu çocuğu hemen sedyeye koyup ambulansa götürelim. Durumu çok kritik. Gel hemen ambulansa bırakalım, yoksa ölecek burada kan kaybından. Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Durumları çok kritik.
Çok kötü kaza yapmışlar, yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek dene, çocuk ölecek yoksa, yükselt dozu hemen, yükselt.
Olamaz, durumları çok kritik, ölüyorlar, ölmek üzereler. Ee, hayır hayır, hiçbir işe yaramıyor. Sanırım ölecekler, durumları hiç iyiye gitmiyor.
Efekan ve Alperen motor ve arabayla hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı. İkisi de hayatını kaybetti. Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan ve Alperen'i kurtaramadı. Defalarca kez canlandırmayı denediler ama hiçbirisi işe yaramadı. Efekan ve Alperen öldü. Maalesef çocuklar, maalesef hastalar eks oldu. İkisini de kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Başımız sağ olsun.
Babacım ben kedimi çok seviyorum diyorum, anlamıyor musunuz ya beni, anlamıyor musunuz?
Ben anlamam Efekan, o kediyi bir daha bu evde görmeyeceğim dedim sana, anladın mı beni?
Ya kedimin hiçbir suçu yok ki, şunun şu tatlışlığına bakar mısın babacım, o bize ne yaptı ya? Bize hiçbir zararı yok, sadece evde mışıl mışıl uyuyor, şu tatlışlığa bakar mısın? Bizi nasıl kovuyorsun evden sen ya, nasıl kovuyorsun?
Oğlum yeter artık, kedi her yeri pisletti, her yeri tuvaletini yapıyor, böyle olmaz. O kediyi evden göndermenin vakti geldi Efekan. Annen doğru söylüyor, o kedi evden gidecek Efekan.
Boncuk evden falan gitmeyecek, duydunuz mu beni? Eğer Boncuk giderse ben de bu evde durmam anneciğim babacım.
Sen bilirsin Efekan, sen de gitmek istiyorsan gidebilirsin ama o kedi bir daha bu eve asla girmeyecek dedim sana.
Vay be, oysa Boncuğun bize hiçbir zararı yoktu, bizi evden kovuyorsunuz demek he? Biz başımızın çaresine bakarız, merak etmeyin. Sokaklarda yaşarız, yine de Boncuğu tek başına bırakmam.
Madem kedini çok seviyorsun, kedini bırakmazsın, defol git o zaman Efekan, bu eve bir daha asla gelme.
Tamam babacım, sen hiç merak etme, bu eve bir daha asla gelmeyeceğim.
Efekan yapma, ben evden giderim, senin evden gitmene gerek yok.
Hayır Boncuk hayır, sen gidiyorsan benim de bu evde durmamın hiçbir anlamı yok. Ben seni sokakta buldum ve sahiplendim. Seni hiçbir yere bırakmam Boncuk, duydun mu beni? Sen nereye ben oraya bundan sonra. Babam bizi evden kovduysa beraber dışarıda yatarız, ne olacak sanki? Ben çalışırım, sana mama parası biriktiririm, sen hiç merak etme, aç kalmayız Boncuk.
Tamam git bakalım kedine bak, dışarıda bakabilecek misin? Paran yetecek mi görelim.
Hadi artık Boncuk, burada istenmiyoruz. Gitmemizin vakti geldi anlaşılan. Var ya babacım, bizi evden kovduğuna çok pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın hem de.
Ben pişman falan olmam Efekan. Yürüyün gidin buradan.
Yürü Boncuk, yürü evladım, gidelim buradan, istemiyorlar bizi.
Efekan bu eve bir daha asla geri dönmeyecek. Duydun mu beni Elif? Asla. Gelirse de bu eve asla almayacaksın onu. Yürü içeri giriyoruz.
Tamam aşkım tamam, sen nasıl diyorsan öyle olsun. Miau Efekan, ben tek başıma dışarıda kalabilirdim.
Hayır ya hayır, saçmalama, seni tek başına bırakır mıyım ben? Gerekirse ben de dışarıda kalırım ama seni tek başına asla dışarıda bırakmam. Bir sürü köpek var, zarar verirler sana, saçmalama Boncuk. Babamı gördün, evden kovdu bizi. Bundan sonra yapacak hiçbir şey yok, başımızın çaresine bakacağız artık. Gerekirse çöpleri karıştıracağım, sana yemek bulacağım, seni aç bırakmayacağım ama Boncuk, sen hiç merak etme. Gel gel şu bankta oturalım da düşünelim biraz ne yapalım diye.
Hadi in kardeşim hadi in, bu kadar mı hızlı gidebiliyorsunuz? Bassanız oğlum gaza, bana yetişmek için gaza basın. Sizin arabalarınız ne kadar da yavaşmış kardeşim ya, yetişemiyorsunuz bile.
Şu arabanı önümüze kırıp durmasan yetişeceğiz Alperen, önümüze kırma şu arabanı.
Ulan sanki önüne kırmasam yetişecek de araban gitmiyor bile, gaza basamıyor senin araban, baksana şuna çok yavaş.
Aynen aynen, sen öyle san, baksana ne güzel de gidiyor benim arabam.
Tamam tamam, boş boş konuşmayın, hadi gidelim. Hı? Efekan mı ya o? Evet evet Efekan, baksana, gelin gelin yanına gidelim, dalga geçelim şununla biraz.
Of ya of, yine geliyorlar Alperen ve arkadaşları.
Vay Efekan, ne yapıyorsun burada fakir fakir?
Alperen bana bugün sataşmayın lütfen. Vallahi billahi moralim çok bozuk bak.
Tamam kardeşim ya, tamam, bir şey demedik, sadece yanına ziyarete geldik.
Ya ziyarete geldiyseniz tamam, sorun yok ama dalga geçeceksiniz gidin lütfen Alperen.
Hayır kardeşim ya, biz seninle neden dalga geçelim ki? Sanki çok fakirsin de dalga geçelim. Ulan Hasan yaptın yine esprini.
Arkadaşlar bakın başladınız yine dalga geçmeye. Dalga geçmeyin diyorum ben, moralim çok bozuk, hepinizi teker teker döverim yoksa bak gidin buradan diyorum, gidin.
Arkadaşlar susun ve susun, çocuk dövecek hepimizi şimdi, dalga geçip durmayın. Tamam tamam hadi gidelim biz.
Sonunda ve sonunda anladınız beni. Gidin hadi buradan, dalga geçmeyin benimle. Beni yalnız bırakın. Babam evden kovdu beni ya, dalga geçmeyin artık.
Hadi arkadaşlar gidelim de Efekan'ı yalnız bırakalım. Üstüne gitmeyelim daha fazla. Alperen dostum, gerçekten dalga geçmeden gidecek miyiz böyle ya? Ne yapıyorsun sen? Dalga geçelim işte. Oğlum aklımda acayip bir fikir var var ya, kafayı yersin. Dinle şimdi beni, dinle.
Ulan anlat bakalım yine ne planladın, hadi dinliyorum.
Efekan'ın yanında kedisi var, gördün mü? O kediyi kovalattıracağız. Hasan abiden köpeği alacağız, kediyi kovalattıracağız. Efekan da korkudan kaçacak. Çok iyi olacak.
Bu gerçekten çok iyi bir fikir be, çok iyi bir fikir. Hadi o zaman köpeği almaya gidelim.
Evet evet, köpeği alıp gelelim, sonra Efekanları bir kovalayalım. Bunu da videoya çekeriz, YouTube'a atarız. Çok güzel olur be, çok güzel.